Aracımız organize sanayiye gidecek.
Onun için
Talas'a gidecek yolcularımızın aktarma istasyonlarında Talas
Küçük bir röportaj da yapsın. Şuna bak.
Evet, şu anda saat 8'e 5 var. İldem tarafından gelen tramvaydayız. Geçenlerde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız tramvaylarda son derece mesafelerin korunduğunu, herhangi bir sıkıntı olmadığını söylüyor.
Aracımız organize sanayiye gidecek.
Şu anda organize sanayine doğru giden tramvayın içerisindeyiz ve durumu görüyorsunuz.
Talas'a gidecek yolcularımızın aktarma istasyonlarında inerek Talas aracına binmelerini önemli rica olunur.
Ne sosyal mesafe var. Aktarmayla geldiği için vatandaşlar son derecede zor durumdalar. Bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Ya otobüslerin yeniden meydana kadar gelmesi sağlanması lazım ya da bu tramvayların böyle dolmaması için önlem alınması lazım. Ayrıca istasyonlarda dezenfektan olmasına rağmen bu tramvayların içerisine de dezenfektan konması, her servisten sonra da kendisinin tamamen dezenfekte edilmesi lazım. Şu anda pandemiyle mücadelede Sağlık Bakanı'nın açıkladığı en riskli illerden bir tanesi Kayseri. Aldığımız haberlere göre şehir hastanesinin tamamen yoğun bakımları dolu.
Gelecek istasyon Tuna.
Yeniden özel hastaneler pandemi hastalarını almaya başladılar.
İnecek yolcularımızın varış yönündeki sağ kapılara yönelmesi rica olunur.
Bunun görünmesini istedim. Özellikle çünkü bir hafta 10 gün önce yapılan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu tramvay gezisinde tek başına oturuyordu. Gelsin bu saatte bir daha binsin buradan ve vatandaşın ne zor durumlarda gittiğini görsün. Teşekkür ederim.
İstasyonlarında inerek Talas aracına binmelerini önemli rica olunur.
İşe gidiyoruz her gün böyle geliyor.
12'de tek başına biniyorlar. Bunu resimliyorlar.
Evet.
Bakın harika, kimse yok.
Kimse yok o zaman. Çünkü niye?
Kimse yok.
İş saati değil bir şey değil.
Bir saat.
Metin Başkan inip öbür